Lale çılgınlığı olarak bilinen olay nedir? Lale soğanı 16. yüzyılın ortalarında Avrupa'da yayıldı. Hollanda'da büyük ilgi gördü. İnsanlar arasında lüks bir eşya ve statü göstergesi haline geldi. Lalelere oluşan aşırı talep, lale ticaretini spekülasyona açık hale getirdi. İnsanlar evlerini, arazilerini lale soğanı almak için sattı. Herkes aldığı lale soğanlarını her seferinde daha yüksek fiyata satmakta başarılı oldu. Bu şekilde fiyatlar aşırı yükseldi ve piyasada balon oluştu. Fiyatlarda oluşan aşırı artış sonucu yeni alıcılar bulunamadı. Lale soğanına talep azalınca satıcılar fiyatları düşürmeye başladı. Fiyatların aşırı düşmesiyle balon patladı. Peki bu çılgınlık neden oluştu? Bu durum insanların hırslarıyla ve sürü psikolojisiyle açıklanabilir. İskoç gazeteci Olağanüstü Kitlesel Yanılgılar ve Kalabalıkların Çılgınlığı kitabında bu olaydan şu şekilde bahseder. Herkes lale tutkusunun sonsuza kadar süreceğini, dünyanın her tarafından zenginlerin Hollanda'ya gelerek ne fiyat istenirse istensin vereceğini hayal etti. Avrupa'nın zenginleri Zuider limanlarına yoğunlaşacaktı ve yoksulluk Hollanda'nın ikliminden silinecekti. Soylular, yurttaşlar, çiftçiler, tamirciler, denizciler, hizmetçiler, uşaklar ve hatta baca temizleyicileri ve eskiciler bile laleye bulaştılar.